Merhaba. Bebeklerin mi oldu senin kızım? Bebeklerin mi oldu senin? Bakabilir miyim? Üşüyorlar mı bebekleri? Bakalım şöyle bebeklerine hadi. Aa, kaç tane olmuş böyle? Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı, şu yedi. Dört tane mi kalmış çıkmayan? Onlar da mı çıkacak? Hadi ört üstünü. Çıkacak mı dört tane daha?